Gerçek görmek gözle değil kalple olur. Hüsnü çok iyi bir çocuktu. Ne yazık ki bir trafik kazasında gözlerini kaybetmişti. Fakat buna rağmen kendisini hiç bırakmamış, başkalarının yardımına ihtiyaç duymadan da yaşayabileceğini herkese göstermişti. Hatta çoğu zaman köylerinden şehre tek başına gidip gelirdi. Aynı köyden kendini beğenmiş bir çocuk olan Murtaza, Hüsnü ile alay etmek için "Benimle şehre kadar yarışmaya var mısın Hüsnü?" dedi. Hüsnü teklifi ciddiye aldı. "Varım ama yarışmayı ben kazanırsam ceketini bana vereceksin" dedi. Murtaza kahkahalarla güldü. "Kazanırsan senin olsun." Hüsnü bir şart daha ekledi. "Ne zaman yarışacağımızı ben söyleyeceğim." Murtaza Hüsnü'nün yarışmayı kazanmasına ihtimal bile vermediği için "İstediğin şartı koy, nasıl olsa kaybeden ben olmayacağım" diyerek alay etmeye devam etti. Bir süre sonra zifiri karanlık bir geceyi yarış zamanı ilan etti Hüsnü. Yarış orman yolundan şehre doğru yapılacaktı. Karanlığın Hüsnü için bir farkı yoktu çünkü zaten görmüyordu. Yoluna emin adımlarla devam etti. Fakat Murtaza ormanda yolunu kaybetti. Hendeklere yuvarlandı, dallar yüzünü gözünü çizdi. Şehre ulaştığında Hüsnü çoktan varmıştı. Hem de yarım saat önce. Murtaza o gün büyük bir ders aldı. Eğer Peygamber Efendimizin şu hadisini duymuş olsaydı belki de böyle böbürlenmezdi. Allah Teala bana birbirinize karşı mütevazı olmanızı vahyetti. Artık kimse kimseye ne taşkınlık yapsın ne de böbürlensin.